Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Far Cry Primal serisine başlayacağız. Umarım güzel bir video olur. Umarım güzel bir seri olur. Böyle yeni oyun diyerek başlayalım. Ne diyor? Hayatta kalma modu. Ee, öldükten sonra tekrar canlanırsın. Kal kalıcı ölüm kapalı kalsın. Hayatta kalma modu neymiş? Acımasız bir hayatta kalma deneyimi. Mini harita yok, keşif yok. Neyse onlar olsun. Ben daha oyunu daha önce oynamadığım için bilmiyorum. Altyazılar Türkçe. Oyun zorluğu normal, kolay. Neyse normal olsun. Başla diyelim şu şekilde. Umarım güzel bir seri olur dediğim gibi arkadaşlar. Bu arada Türkçe yama yaptım ama e, birazcık bozuk bir Türkçe. Eski çağlarda geçen bir oyun olduğu için böyle birazcık böyle bozuk Türkçe yapmışlar. Bilerek yani. Hani nasıl diyeyim, siz var bu videoyu beğenmek falan <laughs> o tarz yani. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. <laughs> Bu arada onu da sıkıştırdım. Dediğim gibi arkadaşlar, e, şu an iki bin altı, iki bin altıda çıktı galiba. Evet, geriye doğru gidiş başladı. bin dokuz yüzler, bin sekiz yüzler, bin yedi yüzler derken geriye doğru ilerliyoruz. E, on bin sene önce galiba. Yanlış bilmiyorsam ben Easter Games'i izlemiştim ben. E, kaç sene önce de. Öyleydi yani. Bu arada bir tane akrabamızda vardı bu oyun. Ne bileyim, o zaman çok sevmiştim. Bakın geriye gidiyor. Su, şu B C'ye ne demek? A ne demek bilmiyorum. Milattan önce on bin. Evet, mükemmel bir oyun bizleri bekliyor. Bakalım neler başlayacağız. Orta Avrupa. Neler başlayacağız ne ya. Bu arada ara sahneleri geçeyim mi geçmeyeyim mi sizlere e, şu i kartından oylarsınız. Bu video birazcık kısa olacak bu arada. Sadece deneme amaçlı yapıyorum. E, k-, ayarları vesaire hiçbir şeyini yapmadım. Evet. Neyse çok konuşmayayım. Bu ara sahneleri geçmeyebilirim. Çünkü hani oyunu anlayarak oynamak istiyorum. Evet, hikayeyi şimdi anlatacak bu abimiz galiba. Ben birazcık izlemiştim dediğim gibi. Wenja, bizim kanımız, bizim halkımız.
Mase Hassan, Mase Jana,
Sesini açayım mı biraz? Burada açamıyorum ama. Birazdan ara sahne geçince açarım.
Balwu Mase,
Çok önce pek çok Wenja uzaklara göç etmek.
Washa,
Yani işte uzaklara göç etti. Bu dediğim, bahsettiğim olay bu. Böyle eski çağlarda olduğu için bulmak, hani Oros topraklarını bulmak falan, o tarz yani. Yaşam dolu Wenjalar için bir yuva.
Winjang Damsha,
Ekran biraz kayma ve titreşim oluyor, bunun sebebini bilmiyorum.
Bai
Video çektiğim için mi acaba? Ama sonra tehlike.
Udam, Klauhayam Yao,
Udam, yamyam savaşçılar.
Isila, Askapu,
İziyle ateşin efendileri.
Winjang, Hiragraspara,
Wenja'yı karanlığa getirmek, götürmek. Neyse siz anlarsınız zaten. Şimdi ışık doğmak. Arkadaşlar bu arada hani Türkçe şey yoktu. Kayıp Wenja kardeşlerimiz. Amacımız kardeşlerimizi bulmak galiba.
Alshai, Washa,
Güçlü bir ruhla yürümek.
Urus Sansh.
Oros'u aramak, bizi aramak. Oros bizim e, topluluğumuz galiba. Mesela Türkiye vesaire falan. Ubisoft sunar. Efsane bir oyun ya. Ben bu oyunu çok seviyorum. <laughs> Oynamadım ama çok seviyorum. Türkçe çeviri. Dediğim gibi Türkçe çeviri, hani ben İngilizceden çeviremeyeceğim için sizlere hani o yüzden yaptım arkadaşlar. Evet. Mamut avlayacağız galiba. Bu da bizim arkadaşlarımız. <laughs> Abi tabii kıyafet vesaire bir şey yok. Geçeyim mi bu sahneleri? Neyse geçmeyeceğim sahneleri ya. İzleyelim. Film tadında da bir video olmuş olabilir. Çok da konuşmayayım isterseniz. Sadece altyazıları okuyacağım ama. Yoksa ben hiç konuşmamış gibi oluyorum. Böyle olmuyor. Bizim ismimiz neydi acaba? Oo. Takkar. Bizim adımız Takkar arkadaşlar. Benim de ok var mı şu an? Şu an ben oynatmıyorum bu arada. Oyun kendisi oynatıyor. Bilgisayar. Bilgisayar oynatıyor. Oo evet. Hassasiyet nasıl? Fena değil. Nasıl eğileceğim? Zıplıyorum. Eğilme hangisi? Oo, taba basınca. Neyse. Lan E S C. Ha şeyi açayım mı birazcık? Seslerden birazcık sesini açayım. Müziğin. Tamam şöyle. İlerliyorum. Atayım mı kafasına? Ya, bu bizi parçalar ya. Vay be. Atalarımız demek <laughs> bunlarla şey yapıyordu.
Amafwaidamas.
Biz bulmak küçük mamut.
Chadubi dashimas.
Biz küçük mamut bulacağız.
Tu hadamas.
Onu sürüden ayırmak, sonra yemek. <laughs> Abi çok güzel ya, tatlı. Küçük abi, bunlar dev gibi. Küçük hangisi küçük? Şunlara baksana.
Hai.
Şu bize bir girse şöyle. <laughs> Neyse gidelim. Biz takkarız demek. Şunun adı ne acaba? Götüne yapıştırayım mı? <laughs> Yavru hangisi? Şu yavru mu?
Sanhatra. Halu shashwali.
Yo. Bunlar dev gibi abi.
Manatwanmas haradamas.
Şu, bu da değil.
Shutan narimas.
Biz yemek yemeden çok gitmişiz. Orada küçük mamut, hazır ol takkar.
Haiwamamaf. Shamsha daka.
Ha şu aynen.
Nu mashwantar.
Şimdi bizim avcılar ateşle korkutmak.
Purha shitaugarsh.
Ha bunu korkutacaklar herhalde şimdi. Ha bunu konuş. Koş koş. Yapıştırayım mı bir tane? Aa salladım valla. Son mızrak mı? Lan yanıyor. Sol altta da canımız var. C T R L ateşi söndür. Ama bası tutmak gerekiyormuş. Nerede? Sallıyorum kafaya. Oo, dur bir saniye.
Al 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 şunu al. Götüne yapıştırıyorum. Ulan ıska attım. Hızlı hızlı attım. Bir şey bitti. Nerede? Ne yapıyoruz? Ama bende şey kalmadı. Tamam. Ben neyle saldıracağım? Oha, gözüne sapladım. Diğer gözüne de saplayayım. Kafasına kafasına geçiriyorum. Tamam, gitti. Aga be. Üzgünüm Mamut kardeş. Kayıt noktası. Güzel av kardeşim.
Suman Brastar.
Güzel av. Dev gibi biz bu bir ömür yeter bu bize. Evet, şimdi derisini yolalım. Aga be.
Ushlaudragwash.
Özgürlüğe yürü. Kuşlar uçtu. Ne oluyor lan? Oha, kaplan kaplan geç, kaçma kaçma. Kaçma, geri çek lan, kafasına geçir. Oha, dev gibi. Lan parçaladı adamı. Vur lan vur. Bu arada ben oynatmıyorum şu an. Ara sahne gibi bir şey. Lan adam parçalayacak. Oo. Adamı parçaladı kardeşlerimiz. Aa, yiyor. Takkar. Lan düşeceğiz. Aa, parçalayacak bizi. Kaç lan. O, o itti bizi. Uf. Lan düşüyoruz düşüyorum. Aa, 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 ağaçlar kafam. O gözüm. O paramparça oldu. Lan duramadım. Dağdan düşersen uf. Valla çatır çutur kemiklerimiz kırılıyor herhalde. Bir taşa çarpıyoruz bir şeye. O gün. Far Cry Primal. Arkadaşlar efsane bu oyun bu ya. Yemin ediyorum efsane. Oo, başım ağrıyor. Her yerim acıyor. Oo, her yerim kan içinde. Ana, öldü mü lan bizim adam? Oo. Arkadaşlar ses nasıl bilmiyorum. Oha, her yeri kan olmuş. Ben nasıl yaşıyorum hala anlamadım. Durma takkar.
Mashanchita Dakar.
Kolye mi verecek? Ne yapacağım bu kolyeyi? Oros topraklarını bulmak, kayıp bence kardeşlerimizi bulmak sen. Arkadaşlar ben böyle okuyorum da zaten siz anlıyorsunuz herhalde değil mi?
Brashta.
Tekrarlıyorum. Ee, bu hani eski çağlarda geçtiği için böyle bozuk Türkçe, yani o, e, konuşamadım neyse, anladınız siz. O yüzden bozuk Türkçe. Aga be, öldü. Paramparça.
Ushlaudragwash.
Özgürlüğe yürü. Tabi bu zamanlar din falan yok. Bu kolyeyi ne yapacağım? Oros topraklarına <laughs> Oros ne ya? <laughs> Oros topraklarına gidecekmişim. Bu ne? Taş. Taşla ateş mi? Ha, adamı gömdük. Vay.
Urushanti.
Oros yakın, kaplan daha yakın. Silah lazım olmak.
Dachista Dawson.
Silah bulalım. Aga be, adam öldü. Lan tek başıma ne yapacağım? Oros yolu. Tamam, ayağa kalk.
Guisha Dawson.
Yay lazım olmak. Yay. Yay yapmak için gerekenleri topla. Neyle alıyorum? E. Ha, bası tutuyormuş.
Bunları da alalım hepsini. Kamış, kayavan. Zıpla. Nasıl zıplayabiliyorum, hareket edebiliyorum hiç anlamadım. O kadar şeyden düştüm. Ne gerek? Kayar ağaç. Diğer hangisi? Şu sazlıklar mı? Kaygan taş. Ha, bundan toplamıştık. Taş lazım. Taş hangisi? Şunlar mı? Galiba bu. Aynen. Yaptık mı şimdi? V'ye basılı tutarak aktivite bu neymiş?
Mi wantar
Oo, burada yer şey. Ha, hatırladım aynen.
Salkamagam.
Tamam, şu taştan bir tane daha lazım. Şundan alayım hemen. Bunun süresi falan yok herhalde. İyi. Tamam. E, yaptım mı şimdi? Oo, crafting. Evet, ne yapacağız şimdi? Bir tane yaptık. Bu neymiş? Yay mı yaptık şimdi? Aynen. Aa, iyice gergin yap da hıp hızlı şey yapsın. Abi çok güzel oyun ya, yemin ediyorum. O ben de paramparça olmuşum. Kola bak, her yerimiz olmuş. Ama yaşadığıma <laughs> şükür valla, o kadar şeyden da taşlara çarptık, dağdan düştük, bir şey olmadı. Hassasiyet tam da bana göre bir şey. Avlanmak güç için yemek lazım olacak. Dur bakalım, hayvan var mı etrafta?
Bartigia
Avcılık. Neymiş? Etkin bir avlanma için avına yavaşça yaklaş ve C tuşuna basarak eğil. V tuşuna basarak avcı, he, bunu gördük. Çok fazla yaklaşma. Bazı hayvanlar seni fark ettiğinde hemen kaçarlar. Tamam, C'ye basıp gideceğim. Keçi mi yakalayacakmışız? Neredeler keçiler?
Anlamadım ben.
Kafasına headshot. Ha, headshot mı atmak gerekiyor? Galiba headshot atmak gerekiyor. Neyse şunu alalım hemen. Yüzelim keçiyi. Uf, bıçağımız da var. İyileş. Ha, keçiyi yiyelim şöyle. Sol altta canı görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi keçileri bulalım. üç tane yapmam gerekiyor sanırsam. Acaba bu okla vurduğum ölüyor mu? Aynen, tekte ölüyormuş. İyi. Bunu da alalım. İkinci keçiyi de aldık. Şimdi aldım değil mi? Bu kadar mı? Lan koca şeyden bu kadarcık mı aldım? <laughs> Neyse. Şunu da alalım. Toplayayım. Tamam, bir tane daha keçi lazım bana. Neredesiniz keçiler? Vurdum. Gel buraya. Gel buraya keçicik. Bu birazdan ölüyor galiba, öyle mi? Anladığım kadarıyla. Aynen. Tamam. Keçimizi de tamamladık. Üç tane keçiyi topladık. Şöyle şu yaydan birazcık daha top cephaneyi dolduralım. Gece olmak, ben sığınacak bir yer bulmak. Hmm. Nereye doğru gideceğim? Bu tarafa doğru gideceğim. Oo, hırlama mırlama ne oluyor lan? Nerede? sekiz x'imiz yok tabii. <laughs> Göremiyoruz yak-, etrafta ne var. Acaba yakından öldüremiyor mu? Fazlasına gerek yok değil mi? Şuraya gidecekmişim. Koşalım bakalım.
Nereden çıkacağım buraya? Oo, burası güzel bir mağara. Burada ne var? Sığınacak bir yer bul ve kamp ateşi yak. Burası iyi değil mi hacı? Buraya yapamıyor muyum? Kızıl ağaç değil. Tamam, nasıl yakacağım? Burası sığınacak iyi bir yerde. Aa, burada bir şeyler var. Kuru odun. Kamp ateşi yak. Ha, burada yakacağız galiba. Oo, taşla yakacağız. Tabii çakmak vesaire tabii ki de yok. Evet. Lan neyi üflüyorsun daha ateş çıkmadı. Ha Kıvılcım üfle üfle. <laughs> Hadi lan sönecek çabuk. Üflesene. Oo, adam önce bir harlasana kardeşim. Harladıktan sonra atarsın o, o kadar şeyi ya. Tabii daha bilmiyorlar. <laughs> Gerçi onlar benden kat kat daha biliyor. Aa, şurada tas gibi bir şey var. İçine kum mu var, o ne ya? Neyse. Sahneleri geçmiyorum. Dediğim gibi. Bu arada birazcık e, yanımda su yok. Ok.
Isu. Winja hadashta.
Vence işi. Demek ki burada kamp yapmışlar.
Urgi winjam saquim.
Ben ta izleri takip etmek, Vence ve Oros'u bulmak.
Urusimqua.
Önce kamp yapsaydın ya hacı. Neyse.
Panti shastango.
Yol karanlık olmak, ben ateş taşımak için bir sopa yapmak.
Wanzra tachichamapur baram.
Nasıl yapacağım sopayı? I'ya basalım. Sopa mı yapmamız gerekiyor? Aa, yaptık. Bu kadar mı? Tamam, onu nasıl geçeceğim? Ee, bu balta oldu. Bunu nasıl yapacağız? Bu, bu adamın kafasına geçeceğiz herhalde biz bunu. <laughs> Aynen öyle geçeceğiz. Hadi gidelim. De ateşi nasıl, neyle yakacağız? Ha, bu ateş, ha sopaymış bu. Ha tamam, okey. Ben de çekiç gibi bir şey sandım. Aa, ayak izleri var burada.
Urshazda. Guastru dagua.
O yaktım. E düşecek mi şimdi? Aynen. Oğlum o mükemmel ya. Gitti. Tabii. Bakalım izler ne tarafta. Oha. Aman abi, kaplan var orada. Daha hangi kaplan mı? Onu mu takip edeceğim acaba? Neyse şu izleri gideyim. İzleri takip edeyim ben. Şuradan şöyle gidiyor. Yukarı mı çıkmam gerekiyor? Yok, buradan gidiyor galiba. Tekrar bakayım. İzleri devam ede ede, takip ede ede gideceğim. Ha, şurada ot var. Buradan ineceğim galiba.
İnelim bakalım. İn in in. Nereden? Buradan izler de devam ediyor. Şunları toplayayım mı ki? Bunun çanta vesaire bir şey yok mu? Dolmuyor mu? Neyse buradan ilerliyorum ben. Çünkü izler burada. O kan izi var burada. Veya çok kişiye dolaştıysa orada. O yüzden de olabilir. Ha, şurada bir şey var ha. Hayvan var. Burası... Oğlum önümüze bir şey çıkmasın. Tane kaplan çıktı vallahi. Kaplan mı yedi acaba bunu? Bu ne? Aa, kurt. Oğlum kurt mu var etrafta? Kaplan nerede? Kaplan bize de saldırmaz şimdi. Bunu alamıyor muyum ben bunu? Ve ara.
Wal Winja.
Güçlü Wenja bunu öldürmek. Aa, bizim kabilemiz buradan gitmiş demek ki. Bu bizim işimize yaramıyor mu? Eti meti yiyemiyoruz mu? Neyse. İlerliyorum. İzler buradan devam ediyor. İz...
Wal.
Kurtlar hayvan ateşleri korkutmak ben.
Warstaugan.
Kurtlar mı var? Hani kurt nerede? <laughs> Ben etrafta sürekli bir şeyler top... Oo, şurada kurt var. Ne yapacağım şimdi ben? Sessiz sessiz mi gideyim? Dur bakayım, kurtları korkutabiliyor mu galiba? Neyle korkutacağım? Saldırıyorum. Aa, korktu. Ateşle korktu. Oha, gözlere bak. Hayırdır lan siz? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Oo. Oğlum koca kurtu ateşle şey yapıyorum. Neyse yine de çok bulaşmamak lazım. Yürüyün gidin lan. Bas git. Ben izimden devam ediyorum. Oha, kurtları yaktım. Kaç kaç. Tırmanacı. <laughs> Kurtlar arkada kaldı. Vay be. Kurtlara bak. Hayırdır lan, buraya gelemiyor musunuz? Oha, koca ormanı yaktık. Neyse kaç. Buradan değil mi izler? Aynen, izler devam ediyor. Bu arada ateşimiz bakın azalıyor. Çok güzel detaylar var. Oo, sesler geliyor. Garip garip. Ayı mayı çıkmasın lan. Mağaranın içinde. Valla aniden böyle diye bağırırsa korkarım. Şu, şu. Kuru odun. Yanmakta olan tüm silahları, yanabilen her şeyi yakabilirsin. Bir saniye. Şş, bir daha yapabiliyor muyum? Ne gerekiyor? Neyse ilerleyeyim, daha gerekmiyor galiba. Şurada bir tane daha kamp ateşi yakmışlar. Arayalım bakalım.
Shasan Warmani.
Küller sıcak. Vencalar yakın olmalı. Oha, bulacağız mı? Bu kadar kolay mı? Nereden ineceğim? İnecek yer yok. Oğlum deniz değil mi burası? Nasıl ineceğim? Şuradan mı ineceğim acaba? Atladım vallahi. Oo. Biraz sert bir iniş oldu. Aa, balık. Balık da. Oo. İzler buradan devam ediyor. Eğileyim şöyle şuradan. Burada ne var? Taş galiba.
Aa, buradan ikisini geçiş yapabiliyorum. Güzelmiş. Ne diyor? Silah menüsünü açarak silahları tutuştur. Q tuşuna basarak, basılı tut ve aradığından ım, tuşuna bas tutuşturmak için hayvan yağı gerekir. Q sonra bu. Aa, oku da yaktım. Oha, güzel bir silah oldu ha. Şunu, şunu yakamıyor muyum ben? Tamam, bunu yakmak istiyorum. Bu ne acı? Bunu da ara bir ara. Et. Aa, etmiş o. Tamam, ben bunu nasıl yakacağım şimdi? Çanta. Aa, çantalar dolmuş. Çanta kemik ile dolmak üzere. Ama ateşi nasıl yakacağım ben? Kuru odun. Buradan izler devam ediyor. Neyse, ateşi yakmayı ben yanlış daha yaktım sonunda. Anladım, tamam. Q sonra sağ tık, anladım. Tamam. Burada mı? Oğlum kuşlar yine uçuyor. Aa, biri var orada. Aa, orada biri var, hemen gideyim. Burada arayayım bakayım şunlar neymiş.
Winja har har Awalna yanka.
Yaralarını iyileştirmek için burada durmak. Ha, yaralarını sarmak için burada. Et. Neyse. Neredeydi o adam? Şuradaydı değil mi? İzlere gideyim ben izlere. Buradan mı gidiyoruz? Galiba buradan. Değil mi? Başka çıkacak yer yok çünkü. İlerliyorum. Buradan <laughs> değilmiş galiba. Nereden çıkacağım ben? Şuradan çıkış mı var? Bir saniye, ben buradan gitmeyecek miyim? Ha, şuradan gideceğim galiba. Şimdi anladım. Aa, bakın burada izler var. Bak bir şeyler birbirine savaş, geyikler falan savaş yapmışlar. Aa, arayalım bakalım neymiş bu. Ha, kuru odunmuş lan. Neyse, daha önce abi, abimizin yanından şuradan çıkarız herhalde. Çıkamıyor muyuz? Nereden çıkacağım? Buradan e, nereden çıkabilirim? Şuradan çıkabilirim tabii ki. Evet. Şu abimizin yanına gidelim hemen. İzler nerede? Şurada. Buradan devam ediyor. Zıpla. Tamam, izler burada. O ne lan? Fare. Neyse, gidiyorum. Buradan devam ediyor. Adam neye koştu acaba? Bizi mi duydu ki? Kaç dakika oldu acaba böyle? Buradan hızlı giderek geçemiyorum. Ha, şunu bir tekrar yakamıyor muyum? Yak kardeşim şunu. Burada da fareler dolaşıp duruyor. İzler nerede? Fare kardeşler nereye gitti daha koşan adam? Hızlıca gitsem mi acaba? Oğlum şu kuşlar her uçtuğunda kaplan var sanıyorum ha. Burada bir şey yok değil mi? Bakın burada izler devam ediyor. Mamutlar vesaire hepsi var yine. İzler ne tarafta? İzleri şurada. İzleri kaybetmeyelim. Vencalı kardeşlerimize. Bakın sürekli bir şeyler yapmışlar. İz yapmışlar. Bunları öldürebiliyor muyum?
Aa, öldürdüm. Eti al. Ben bunu <laughs> zaten doluymuş. Tamam. Çanta. Bir dakika, izler buradan değil mi? Çantamız doluymuş bu arada. Yine mi düşeceğiz? Hop. Son safha. Aa, bakın elimizde. Ne oluyor lan? Oğlum bak korkmaya başladım. Önüme bir şey çıkacak diye korkuyorum. Sinsi sinsi yerlerden. Aa, bu mamut. Lan ne mamut? Kaplan o. Kaplan değil mi? Bana bir şey yapar mı acaba? Ben nereye gideceğim? Gidiyorum şuradan sessiz sessiz. Takip edeceğim o mamutu. O benim kardeşlerimi öldürdü. Nereden çıkacağım acaba? Şuradan hemen karşıdaki ne? Orada da bir mamut var galiba. Bizim kaplan nerede? Burada. Olayı anlamaya çalışıyorum. Buraya mı gideceğim acaba ben? Aa, insanmış o. İnsana mı saldıracak acaba? Şuradan kurtarmam gerekiyor. Çık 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 çabuk çabuk. Aa, burada bak yine birileri öldürmüş. Sonunda insan bulduk. Bu düşman mı acaba? Bu kim? Tanışalım. Kaydettik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde o adamlar var burada. Uy. Adamın gözü çıkmış. Aa, kadın. Oros. Lan saldıracak. Herhalde. Bilmiyorum. Lan kaplan lan arkanda. Arkanda lan arkanda. Be, şu an oynatamıyorum ben. Geliyor lan, geliyor. Geliyor kaplan geldi kaplan. Lan parçalayacak salak. Şu an ben oynatmıyorum. Çekil. Oha, kaplan, dev gibi kaplanı ateşle korkutuyorum, vay be. Bu kadar kolay mı lan? <laughs> Oha, dev gibi. Oğlum çok korkunç ya. Bunu gerçekte böyle bir şey olduğunu düşünsenize. Ama bunlar yaşanmış olabilir büyük ihtimalle. Lan kadın sen beni niye dinlemiyorsun? Paramparça yapacaktı seni. Bu video kaç dakika oldu ya? Ben bunu çok uzak tut- uzun tutmak istemiyordum. Takip et bu taraftan. Neyse, şu kadının ne, olayı neymiş bir bakayım. Kimmiş, ne diyeceğimiş? Bizden mi, düşman mı? Ha, mağaradan çıktık. Bir öğreneyim, sonra videonun sonuna gelirim. Oros yurdu. Aa, bulduk. Bulduk, keşfettik keşfettik, yuppi. Ki Uf, kartallar uçuyor. Oros. Oros ne oğlum ya? <laughs> Düzgün bir ismi yok muydu? Bu kadın neci peki?
Ha.
Sen Wenja olmak ama Oros'ta olmamak.
Jinja.
Oros'tan olmamak.
Na Orosbi.
<laughs> Orosbi. <laughs> Ben çok günlerdir yürümek takkar.
Pal. Sashwanim Shana. Takar Hasan.
Ben takkar kardeş, sen kim? Oha, kulaklar var.
Sila.
Saylaymış.
Tigri Chawa Supti Bayamartis.
Kaplan mağarasında ölüm riski var.
Tigri Udamdaf.
Udamı almak.
Udam Shaus.
Bana udam kulakları lazım olmak.
Dausa.
Bu ne lan? Adam psikopat kulaklardan kuş kolye yapmış.
Utakar Pilimwana.
Ku Aikaguasta.
Sen yalnız mı geziyorsun? <laughs> Kulaklar topluyor. Ay iğrenç. Şuna bak, kolyesinde bir sürü kulak var.
Mi.
Ben de barınak olmak, yemek olmak, gelmek sen.
Kau.
<laughs> Abi çok tatlı değil mi altyazı?
Bahatra. Guama.
Yemek varmış. Bende de var yemek kardeş.
Guama.
Gel. Bu kadının olayı ne tam anlayamadım ama. Ne işi var bunun? Kulakları niye topluyor? Hayvan terbiyecisi avlar sırasında işaretli yerlere tuzak kurmak için kaynaklarını kullan. Arkadaşlar dediğim gibi ben ilk defa oynuyorum. O yüzden böyle hani hatalarım vesaire olabilir. Oğlum. <laughs> Başımız belaya girecek diye bir sahne. <laughs> Neyse ya. Neyse tamam. Sustum.
Uh.
Ye. Ne yiyeceğim ben? Hiçbir şey yok ki içinde.
Ada.
O ne? Kuş üzümü. Siyah siyah bir şeyler var. Bu sahneden sonra videonun sonuna geleceğim. Aa, izler var burada da. Mantar vesaire. Aa, sen iyi yere çadır açmışsın.
Kuara Nyawinja.
Bir şey dedi anlamadım. Diğer bir şey nerede dedi galiba. Uy, adam lideri Wenja yurdunu yok etmek istiyor.
Udam Shajan. Winja Damsha. Hugujarra.
Bizim bizim neslimizi yok etmek istiyormuş.
Udam. Hai huwinja huguana.
Odam çok kişiyi öldürmüş. Wenjalı'yı öldürmüş. Odam düşmanımız mı bizim?
No. Winja hai wawasha.
Oros'ta yurt edinemiyormuş. Şimdi tüm Wenjalar yalnız yürüyor.
Sandamsha. Oros.
Sen ne yapıyorsun? Abi <laughs> ekrandan kulaklardan gözümü alamıyorum ya. Ha, yaralanmış. Kaplan saldırdı tabi.
Tigri dansha dum.
Kaplan derin ısırdı. Gideceksin, gidici misin abla? Ben yardım edeyim.
Sakwi.
Oo, arkayı parçalamış.
Ay.
Çok acıyor. Çok acıyor, dokunma.
Walta lauba makista.
Dışarıda yeşil yapraklar olmak bana getirmek sen. Hem yeşil yaprak toplayacağız şimdi. Neyse ama toplamayalım.
Bar.
Yani videonun sonuna gelelim. Bu bölümlük böyle olsun arkadaşlar. Ee, neyse şu sahne geçsin de tam bir. Bitti mi? Olay bu kadar mı?
Evet, gördüğünüz gibi ee, kaç dakika oldu bilmiyorum. Solda harita açıldı. Yeşil yaprak bulmak hangisi? Kaplan yarasını, ha, yeşil yapraklar kaplan yarasını iyileştiriyormuş. Yeşil yapraklar nehir kenarında bulunur. Neyse arkadaşlar, e, derin yaralar kayıt noktası. Neyse arkadaşlar, burada bölümümüzün sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Efsane bir oyun. Gittikçe böyle yeni şeyler keşfedeceğiz. Yeni hayvanlar vesaire edineceğiz yanlış bilmiyorsam. <laughs> Çünkü dediğim gibi kaç sene önce izlemiştim ama efsane bir oyun. Buna inanın yani. E, umarım beğenmişsinizdir bu videoyu da. Bir sonraki bölümde buradan devam edeceğiz. Ee, yarın veya tam nasıl atarım planı bilmiyorum. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, nasıl işte şu oyunu nasıl indir, bu oyunu nasıl indirir videolar artık gelmeyecek. Ee, bu tarz oyun oynanış videoları gelecek. Bilginiz olsun. Umarım beğenirsiniz. Umarım bu şekilde daha da hızlı ilerleyebiliriz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın buradan devam edeceğiz. Ne zamansa veya.